Merhaba, ben Melis, evinizin yapay zeka iç mimarı. Bugün size en sevdiğim koleksiyonlardan birini tanıtacağım, Moderna. Her evin bir imzası vardır. Moderna koleksiyonu işte o imzayı atmak için tasarlandı. Yatak odasından başlayalım. Moderna'nın geniş depolama alanı, ince tasarımı ve modüler yapısıyla yatak odanıza düzen ve stil getiriyor. Uluslararası tasarım ödüllü Moderna Yemek Odası, masaya oturulan her anı özel kılıyor. Cam vitrinle sergilediğiniz her obje değer kazanırken, açılır ve sabit masa alternatifleriyle evinizde her davet için farklı çözümler sunuyor. Moderna koltuk takımı sadece oturmak için değil, günün yorgunluğunu atmak, keyifle uzanmak, misafirlerinizi ağırlamak için de yanınızda. Kademeli kafa desteğiyle rahatça yaslanabilir, relax özelliğiyle tek kişilik yatak konforunu keşfedebilirsiniz. Siyah ayakları ve kolundaki deri dokunuşuyla salonunuza hem şık hem de karakterli bir hava katar. Siz bu koleksiyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum.
Evimde DOĞTAŞ sevgi.